Benimle sevgili olmak için 3 kural.
Aha.
1. Öncelikle benim yiyemediğim bütün yemekleri sen yiyeceksin. Çünkü benim midem küçük.
Zibirdabıyam ha.
Ve zaten her şeyi yiyemiyorum.
Neyse.
Sen yiyeceksin.
Neyse keç ikinci. Keç keç keç.
2.
Hı.
Ben üşüdüğüm zaman bana sweatshirtlerini vereceksin. Çünkü ben üşürüm ve senin sweatshirtlerin bana büyük olur ve ben onu giyerim.
Ala qışın ortasında qısa qolla gəzirəm. Xəstəsən sən.
3.
Hə.
Bana her gün çikolatalı süt almak zorundasın. Çünkü ben çikolatalı. Eğer bunları yaparsan benim gibi tatlı bir patates sevgilin olabilir.
Qəbirsən. Mən gədə bəlli deyiləm, kartof sevirəm.
Benimle sevgili olmak için 3 kural. 1. Öncelikle benim yiyemediğim bütün yemekleri sen yiyeceksin. Çünkü benim midem küçük. Ve zaten her şeyi yiyemiyorum. Sen yiyeceksin. 2. Ben üşüdüğüm zaman bana sweatshirtlerini vereceksin. Çünkü ben üşürüm ve senin sweatshirtlerin bana büyük olur ve ben onu giyerim. 3. Bana her gün çikolatalı süt almak zorundasın. Çünkü ben çikolatalı. Eğer bunları yaparsan benim gibi tatlı bir patates sevgilin olabilir. Benimle sevgili olmak için 3 kural. 1. Öncelikle benim yiyemediğim bütün yemekleri sen yiyeceksin. Çünkü benim midem küçük. Ve zaten her şeyi yiyemiyorum. Sen yiyeceksin. 2. Ben üşüdüğüm zaman bana sweatshirtlerini vereceksin. Çünkü ben üşürüm ve senin sweatshirtlerin bana büyük olur ve ben onu giyerim. 3. Bana her gün çikolatalı süt almak zorundasın. <laughs> Benimle sevgili olmak için 3 kural.
Hadi bakalım.
1. Öncelikle benim yiyemediğim bütün yemekleri sen yiyeceksin. Çünkü benim midem küçük.
Niye?
Ve zaten her şeyi yiyemiyorum.
İnek miyim ben? Bana ne?
Sen yiyeceksin.
Hayır.
2.
He, tip al.
Ben üşüdüğüm zaman bana sweatshirtlerini vereceksin.
Neden?
Çünkü ben üşürüm ve senin sweatshirtlerin bana büyük olur ve ben onu giyerim.
Hem He, parayı ben vereceğim yani. Allah bela ver.
3. Bana her gün çikolatalı süt almak zorundasın.
Yo. La çarpılma.
Çünkü ben çikolatalı.
Bana ne? Neyse Allah'ım.
Eğer bunları yaparsan benim gibi tatlı bir patates sevgilin olabilir.
Allah benim belamı versin öyle bir şey yaparsam. Tamam. Evet, Allah'ım tiplere bak. Ey, şaş.
Benimle sevgili olmak için 3 kural. 1. Öncelikle benim yiyemediğim bütün yemekleri sen yiyeceksin. Çünkü benim midem küçük. Ve zaten her şeyi yiyemiyorum. Sen yiyeceksin. 2. Ben üşüdüğüm zaman bana sweatshirtlerini vereceksin. Çünkü ben üşürüm ve senin sweatshirtlerin bana büyük olur ve ben onu giyerim. 3. Bana her gün çikolatalı süt almak zorundasın. Çünkü ben çikolatalı süt. Eğer bunları yaparsan benim gibi tatlı bir patates sevgilin olabilir. Benimle sevgili olmak için 3 kural. 1. Öncelikle benim yiyemediğim bütün yemekleri sen yiyeceksin. Çünkü benim midem küçük. Ve zaten her şeyi yiyemiyorum. Sen yiyeceksin. 2. Ben üşüdüğüm zaman bana sweatshirtlerini vereceksin. Çünkü ben üşürüm ve senin sweat... <laughs> Benimle sevgili olmak için 3 kural. 1. Öncelikle benim yiyemediğim bütün yemekleri sen yiyeceksin. Çünkü benim midem küçük. Ve zaten her şeyi yiyemiyorum. Sen yiyeceksin. 2. Ben üşüdüğüm zaman bana sweatshirtlerini vereceksin. Çünkü ben üşürüm ve senin sweatshirtlerin bana büyük olur ve ben onu giyerim. 3. Bana her gün çikolatalı süt almak zorundasın. Çünkü ben çikolatalı süt. Eğer bunları yaparsan benim gibi tatlı bir patates sevgilin olabilir. Benimle sevgili olmak için 3 kural. 1. Öncelikle benim yiyemediğim bütün yemekleri sen yiyeceksin. Çünkü benim midem küçük. Ve zaten her şeyi yiyemiyorum. Sen yiyeceksin. 2. Ben üşüdüğüm zaman bana sweatshirtlerini vereceksin. Çünkü ben üşürüm ve senin sweatshirtlerin bana büyük olur ve ben onu giyerim. 3. Bana her gün çikolatalı süt almak zorundasın. Çünkü ben çikolatalı süt. Eğer bunları yaparsan benim gibi tatlı bir patates sevgilin olabilir.
Çünkü ben çikolatasını. Benimle sevgili olmak için 3 kural. 1. Öncelikle benim yiyemediğim bütün yemekleri sen yiyeceksin. Çünkü benim midem küçük. Ve zaten her şeyi yiyemiyorum. Sen yiyeceksin. 2. Ben üşüdüğüm zaman bana sweatshirtlerini vereceksin. Çünkü ben üşürüm ve senin sweatshirtlerin bana büyük olur ve ben onu giyerim. 3. Bana her gün çikolatalı süt almak zorundasın. Çünkü ben çikolatasını. Eğer bunları yaparsan benim gibi tatlı bir patates sevgilin olabilir. Benimle sevgili olmak için 3 kural.
Evet.
1. Öncelikle benim yiyemediğim bütün yemekleri sen yiyeceksin. Çünkü benim midem küçük.
Ya dur bunu yazayım unutmayayım.
Ve zaten her şeyi yiyemiyorum.
Tamam.
Sen yiyeceksin.
Tamam.
2. Ben üşüdüğüm zaman bana sweatshirtlerini vereceksin.
Söyle bakayım şimdi. Ya al sana hepsini vereyim.
Çünkü ben üşürüm ve senin sweatshirtlerin bana büyük olur ve ben onu giyerim.
Al. Ya, tamam. Bunu da yazayım.
3. Bana her gün çikolatalı süt almak zorundasın.
Üç de yapalım. Tamam.
Çünkü ben çikolatasını.
Tamam anladım. Tamam.
Eğer bunları yaparsan benim gibi tatlı bir patates sevgilin olabilir.
Gerçekten.
Benimle sevgili olmak için 3 kural. 1. Öncelikle benim yiyemediğim bütün yemekleri sen yiyeceksin. Çünkü benim midem küçük. Ve zaten her şeyi yiyemiyorum. Sen yiyeceksin. 2. Ben üşüdüğüm zaman bana sweatshirtlerini vereceksin. Çünkü ben üşürüm ve senin sweatshirtlerin bana büyük olur ve ben onu giyerim. 3. Bana her gün çikolatalı süt almak zorundasın. Çünkü ben çikolatasını. Eğer bunları yaparsan benim gibi tatlı bir patates sevgilin olabilir. Benimle sevgili olmak için 3 kural. 1. Öncelikle benim yiyemediğim bütün yemekleri sen yiyeceksin. Çünkü benim midem küçük. Ve zaten her şeyi yiyemiyorum. Sen yiyeceksin. 2. Ben üşüdüğüm zaman bana sweatshirtlerini vereceksin. Çünkü ben üşürüm ve senin sweatshirtlerin bana büyük olur ve ben onu giyerim.
3. Bana her gün çikolatalı süt almak zorundasın. Çünkü ben çikolatalı süt. Eğer bunları yaparsan benim gibi tatlı bir patates sevgilin olabilir. Benimle sevgili olmak için 3 kural. 1. Öncelikle benim yemediğim bütün yemekleri sen yiyeceksin. Çünkü benim midem küçük. Ve zaten her şeyi yemiyorum. Sen yiyeceksin. 2. Ben üşüdüğüm zaman bana sweatshirtlerini vereceksin. Çünkü ben üşürüm ve senin sweatshirtlerin bana büyük olur ve ben onu giyerim. 3. Bana her gün çikolatalı süt almak zorundasın. Çünkü ben çikolatalı süt. Eğer bunları yaparsan benim gibi tatlı bir patates sevgilin olabilir. Benimle sevgili olmak için 3 kural. 1. Öncelikle benim yemediğim bütün yemekleri sen yiyeceksin. Çünkü benim midem küçük. Ve zaten her şeyi yemiyorum. Sen yiyeceksin. 2. Ben üşüdüğüm zaman bana sweatshirtlerini vereceksin. Çünkü ben üşürüm ve senin sweatshirtlerin bana büyük olur ve ben onu giyerim. 3. Bana her gün çikolatalı süt almak zorundasın. Çünkü ben çikolatalı süt. Eğer bunları yaparsan benim gibi tatlı bir patates sevgilin olabilir.